الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي واعتصامي إلا بالله. وسبحان الذي قال في كتابه الكريم: وما تشاءون إلا أن يشاء الله. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة منجية من عذاب الله. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله داعينا إلى الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقال الله عز وجل في كتابه الكريم: الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Sadakallahul azim. Allah Tebareke ve Teala <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor Celle Celaluhu ve Cellet Azametuhu: اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Bu cennete gidecek kulların özelliklerini anlatırken hep geçen bir ayet-i kerimedir. Devamlı tekrar edilir. Bu insanlar اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ cennet. İşte onlar cennete girecek insanlardır. Kimdir onlar? Boş boş duran, aylak aylak gezen, her gün aynı şeyleri yapan, yerinde sayan, dünüyle bugünü bir olan değil tabii ki. Bunlar اَلَّذ۪ينَ عَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. O insanlar ki diyor يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ, salih ameller işlerler. Güzel şeyler yaparlar devamlı. Boş durmazlar. Boş boş hareket etmezler. Robot gibi olmazlar yani. Robot aynı şeyleri yapar devamlı. Öyle değildir bu kullar. Hadis-i şerifte Peygamber Zişan'ın buyurduğu gibi sallallahu aleyhi ve sellem, dünüyle bugünü bir olan ziyandadır diyor Efendimiz. Demek ki bugün dünden fazla bir şey yapmış olman lazım. Düne göre bir adım ileri gitmiş olman lazım. Dünyevi işlerin ayrı, uhrevi işlerin ayrı. Ahirete dönük de öyle olması lazım. Ve özellikle buraya işarettir bu. Bu nasıl elde edilebilir? Bu her gün bir şey öğrenirsen dününle bugünün bir olmaz.
O zaman her gün bir şey öğrenip o öğrendiğin şeyi de yapmaya gayret göstermelisin. Öyle olduğu zaman zaten Allahu Teala da sana bilmediklerini öğretir. Hadis-i şerifte buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Men amile bima alime varrasahu Allahu ilme ma lem ya'lem. Hangi kul ki öğrendiği bir şeyi hemen hayatına geçiriyor, hemen onu yapma gayretine düşürüyor, düşüyor. Allahu Teala bilmediğini öğretir ona. Sen yani demek ki bu yolda olmalısın. Salih amel işleme gayretinde olmalısın. Bir şey öğrendin mi ilim ehli birisinden, bir zevattan, hemen onu yapma gayretine düşmelisin. Sen yapma gayretine düş, o bilmediklerini Allah kapılar açacak sana, öğreneceksin. Ama biliyorsun, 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 yapmıyorsun. O zaman aynı yerde sayarsın. Müslüman aynı yerde sayamaz. Bugünüyle yarını bir olamaz. Onun için dikkat etmeli. Salih amellerden işleyeceğim diyorsa devamlı kendini geliştirmeli. Devamlı ileriye doğru adım atmalı yani. Boş durmayacaksın. Bizim bir arkadaşımız vardı. Bir fabrikada çalışıyordu. Diyor ki baktım çalıştığım yere, yerde ayak izlerim çıkmış. Ya akşama kadar diyor ayağımı bastığım yerler bile aynı diyor. Öyle bizi bir oturtmuşlar ki iş yerine, o fabrikadaki şeye, ne diyorlar o, gidiyor ya böyle. Devamlı ona yetiştiriyor, buna araba çıkartıyorlar, ona yetiştiriyor, buna yetiştiriyor. Ayağımı bastığım yerler bile aynı diyor. Robot gibi çalışıyorum. Ama iş yerinden çıktığı zaman Kur'an-ı Kerim öğrenmeye geldiği için ne oluyor? Her gün bir ilerleme kaydediyor. İş yerinde robot gibi olsa bile ruhaniyeti, maneviyatı öyle değil. Öldürmemiş. Her gün geliyor Kur'an-ı Kerim'ini okuyor, suresini okuyor, bilmediği tecvid ilminden, fıkıh ilminden yavaş yavaş öğreniyor. Böyle yapmamız lazım yani. İş yerinde çalışıyoruz, işimiz var, gücümüz var falan, böyle kendimizi kandırmamalıyız. Biz buraya dedik ya bunun için gelmedik. Sade karnımızı doyurmak için gelmedik. Bizim ahiretimiz var. Oraya göre bir hazırlık yapmak lazım. Hani der ya büyükler, insan üç günlük gideceği yola bile veyahut da bir haftalık, bir aylık gideceği yere bile bir ton hazırlık yapar da öyle gider. Öyle değil mi? Gidiyorsun Türkiye'ye, bir hafta kalacaksın. Buradan hazırlığını yapıyorsun ona göre. Bir hafta kalacağın yerde hazırlık yapıyorsun bir gün, iki gün ama ebediyen kalacağın ahirette cennet veya Allah hepimize nasip eylesin. Onun için hiçbir hazırlık yapmıyorsun, olmaz ki.
Olamaz. Onun için hazırlık yapmak lazım. Her gün bir önceki günden daha güzel olması lazım. Salih amellere gayret göstermek lazım. Ne olursa ikram etmek olsun, o bile salih ameldir. Sen Allah için yapmayı niyet et yeter ki. Ha ben bugün buna çay ısmarlayayım da yarın da o bana ısmarlasın tarzında olursa olmaz. Allah için olacak her şey. Her şey Allah için olacak. Dediler en hayırlı mümin kimdir ya Resulallah? Men afdalun nas? Müminliğin, imanın, Müslümanlığın en güzelliği hangisidir? Buyurdu Efendimiz. Tut'imut ta'am ve takra'us selam ve salli bin nasi ve nasu niyam. Bil leyli ve nasu niyam. Tut'imut ta'am, yemek yedirirsin insanlara. Yani infak edeceksin, malından harcayacaksın, vereceksin. Biz şu an Safar ayındayız. Safar ayı belaların indiği bir aydır. Şeyh Efendi Hazretleri Allah başımızdan eksik etmesin. İşte böyle büyük evliyalar bize bildiriyor durumları. He, bu bela ayında ne yapman lazım? Diyor üç, her gün üç tane kelime-i şehadet çekeceksin. yetmiş estağfirullah çekeceksin. Mutlaka beş vakit namazını kılman lazım da kılmasan bile iki rekat mutlaka kıl diyor. Bir de her gün biraz sadaka ver. Def etmek istiyorsan belalar üzerinden bunları yapmalısın. İşte tut'imut ta'am. Hani bu sadaka dediğimiz zaman illa bir dilenciye gidip vermen gerekmiyor. Bir arkadaşına yemek de ısmarlasan sadakadır. Allah için yap yeter. En güzel müminlik nasıl oluyor ya Resulallah? Hemen Efendimiz izzetle buyurdu. Tut'imut ta'am. Yemek yedirirsin insanlara. Ve takra'us selam. Diğer bir hadis-i şerifte ala men arafte ve lem ta'rif. Tanıdığın tanımadığın gördüğüne selam vereceksin. Esselamu aleyküm. Bundan çekinmeyeceksin. Adam almıyorsa sen kendin al. Ve aleyküm selam. <laughs> Devam et yoluna. Sen görevini yaptın. Sahabe-i kiramdan bazıları İbn Ömer radıyallahu teala anhuma şeye gidiyormuş. Çarşıya gider, hiçbir şey almadan geri dönermiş. Bunun yanındaki bir tane hizmetlisi, yanındaki insan da efendim ben sizi kaç kere gördüm, çarşıya gidelim diyorsunuz. Gidiyorsunuz, hiçbir şey almadan dönüyorsunuz. Niye? Yani buradaki ben şeyi çözemedim. Niçin gidiyorsunuz? Ben diyormuş çarşıya sadece birkaç kişiye selam vermek için gidiyorum, geliyorum. Resulullah'ın bu sünnetini eda etmek için selam verdin mi gökten rahmet iner. Onun için biz girerken de selam veririz, çıkarken de selam veririz. Girerken de bu girdiğimiz meclise rahmet insin diye dua ediyoruz, çıkarken de aynı duayı yapıyoruz. Bu müthiş bir İslam'ın getirdiği, Resulullah'ın bize öğrettiği müthiş bir güzellik yani. Anlayana tabii ki. Ondan sonra üçüncü olarak وَصَلِّ بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامٌ. Geceleyin kalk namaz kıl kardeş. Geceleyin bir uyku tutmadı sen. Her gün kalkmıyorsun da bir gün tutmadı ya. Kalk iki kalk bir abdest al, bir namaz kıl. Sultan Yunus Emre Hazretlerinin buyurduğu gibi.
Nasıl söylüyor? Gündüz olalım kaim, e, gündüz olalım saim, gündüz oruç tutalım bak. Ne güzel kısa günler, kısa günler. Akşam nasıl olduğunu insan anlamaz. Pat diye bitiyor. Müminin ganimeti diyor onun için Peygamberimiz. Oruç tut. Gündüz olalım saim, gece olalım kaim. Gece de kalkıp namaz kılalım. Allah diyelim daim. Devamlı Allah diyelim, Allah görelim neyler. E Allah ondan sonra düşün. Adam bir sevdiği var, ona bir ters bir şey yapmış, ölüm döşeğine düşmüş, affetmiyor onu. Kesinlikle onu affetmem diyor. Sonra haberciler gelip söylüyorlar. Seni sayıklaya sayıklaya öldü. Affetmez mi o zaman? Ne demek? Bu adam son nefeslerinde bile benim ismimi sayıklaya sayıklaya ölmüş. Sen de Rabbini sayıklaya sayıklaya, Rabbini zikrede zikrede bu hayatı geçirirsen, o ister istemez düştüğün o yanlışları Allah affetmez mi Celle Celaluhu? Allah diyelim daim, Mevlam görelim neyler? Neylerse güzel eyler. Evet. Bu safar ayındaki bu talimatı unutmayalım. Allah'ın has kullarına Allahu Teala kalplerine indirir, bildirir. Sahabe-i kirama yaptığı gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ben, her peygamberin ümmetinin içerisinde muhaddesler vardır diyor. Yani kalbine söylenen, ilham indirilen, kalbine Allah tarafından. Benim ümmetimde de var. Var işte Allah'ın kalbine indirdiği. Safar ayında demek ki her gün üç kelime-i şehadet, yetmiş estağfirullah, en az iki rekat namaz ve beş yüz lira da olsa, çok az da olsa mutlaka bir sadaka verin. O belayı Allah üzerimizden def etsin. Celle Celaluhu. Ala inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kama kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billah, bismillah. İnned dîne indellâhil İslam. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî cealena ibâden leh, elhamdülillahillezî cealena li Muhammed Mustafa Habibillahi ummeh, elhamdülillahillezî cealena esbatan li ecdadin khadamul İslam elfesene, elhamdülillahillezî cealena muridine li sultanil evliya, elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyhi ve tekrimen li fekhameti şa'ni şerefi safihi. Ve kâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira innallâhu melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ.
اللهم صل على سيدنا اللهم وارض عن الخلفاء الأربعة ذوي القدر الجليل والشرف العلي سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الستة الباقية من العشر المبشرة، وعن العمين المكرمين عند الله المحترمين عند الناس سيدنا الحمزة والعباس، وعن السبطين الجليلين السعيدين الشهيدين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين، وعن سائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واكتب الصحة والسلامة علينا والحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين والحاضرين والغائبين في برك وبحرك وهوائك وبأمة محمد رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أستعيذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.